Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün ben ve eşim turna balığı yakalamaya geldik. Şimdi size nerede yakalayacağımızı göstereyim çok kısa. Şöyle bir göle geldik. Bugün ayın yirmi dokuzu. Yasaklardan hemen önce, bugün akşam yasak olacak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Genelde turna balığına geldiğiniz zaman güzel bir böyle koy buluyorsunuz. Koy bulduktan sonra şimdi bugün biz ilkbahar olduğundan dolayı bu sahtelerle balık yakalamayı deneyeceğiz. Öğlen saatlerinde kaşık. Yine dediğim gibi her mevsim silikon kullanabilirsiniz ama bizim tercihimiz sahte ve kaşık olacaktır. Herkese rastgele şimdiden. E, geçen hafta iğnenin nasıl bağlanacağını anlatmıştım. O bağladığımız iğnelerle bir, bir adet olta yaptık. Şimdi bakın, e, geçen haftaki iğnelere geçen haftaki iğneleri böyle misineye dizdim. Bir tane kurşun koydum. Bu şekilde bir tane şamandıra koydum. Yemi taktım. Şimdi bakın şöyle atalım. Genel itibariyle turna balığının avcılığında eğer kalacağınız, gittiğiniz yerde kalacaksanız canlı yem ile de turna balığı yakalanıyor. Canlı yemle turna balığı yakalamak istiyorsanız da bu şekilde küçük bir olta yapıp e, yemlik diye tabir edilen küçük balık yakalayabilirsiniz. Turna balığı genel olarak küçük balığı yiyor. Küçük balığı yediğinden dolayı üsttekini almışlar burada. Gördün mü? Şimdi yakalayacağız. Tamam. Şimdi şamandıra vurdu. Çekiyoruz. Bakalım neler var. Evet. Küçücük. Gördüğünüz gibi bağladığımız yeme, iğneye geçen hafta şöyle küçük bir dere balığı diyelim buna. Dere balığı yakalandı ama salacağız bunu tabi. Turna balıkçılığında en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bol bol yer değiştirmek. Turna balığı avlanan gezen bir balık. Biz de ona ayak uydurmak istiyorsak bizim de yeni yerlere alt oltalar atmamız lazım. Bakın şöyle yeni bir yere geldim. Şöyle Turna balığı derinde bekliyor öğlen saatlerinde. Öğlen saati bittikten sonra avlanmak için nispeten daha alçak kıyılara geliyor. Ve buralarda küçük balıkları avlıyor. Şimdi bu geldiğimiz yerde bakın çok güzel bir yer. Tam istediğimiz gibi böyle kıyıdan rahat rahat bütün her yere olta atacağız. Şöyle eğer sular çekilip, bakın sular çekilip ortalarda bu şekilde su birikintileri kaldıysa oralarda da bazen turna sıkışıp kalabiliyor. Şimdi bölgenin bana göre en iyi yeri, daha önceden gelmiştim. Şu az ileride çok orada büyük turnalar çıkmıştı. Şimdi oralarda atışları deneyeceğiz. Bakın şu çok güzel manzaralar. Sabah erken saatte dokuz buçuk ona kadar çıkıyor. Daha sonra akşam üzeri de dörtten sonra hava kararına kadar çıkıyor ama ilkbaharda baz alırsak altı yedi saat, yedi buçuk gibi hızlı zamanları. Şimdi bakın buradan daha önce su varmış. Sular çekilmiş. Yani burası düz, hemen derinleşmiyor. Tam istediğimiz bir yer. Şimdi buralarda oltamızı atacağız rastgele. Şimdi bakın aslında balık şu gördüğünüz gibi rapalanın şu hareketine bakın. Bakın böyle yüzerken turna onu, bakın böyle dalgalı dalgalı yüzerken turna onu balık zannediyor. Ve attığınız rapala bu şekilde suyun içinde böyle yavaşça çekmeniz lazım. Bunun dönem dönem belli hızları var. Balık daha nazlı olduğu zamanlarda daha yavaş çekebilirsiniz. Daha hızlı çekebilirsiniz. Çok aktif bir balık. Şimdi kullandığımız rapala floating. Bakın suya düştükten sonra derinliği ne olursa olsun, şimdi takıldı tabii. Suya düştükten sonra derinlik ne olursa olsun bıraktığınız anda çekmezseniz suyun üzerine doğru çıkıyor. Daha sonra çekmeye başladığınız anda dalıyor. Şimdi bu rapalaları satın alırken bunların kaç santimetre derinden daldığını yazacaktır bunlar. Şu anda dediğim gibi bakın ilkbahar ayındayız. Böyle her yer Böyle sular daha yeni yeşermiş böyle otlar. Turna buraları seviyor. Buralarda derin dalan rapaladan ziyade, sahteden ziyade bu şekilde hani floating, yüzen, böyle kendi kendine bakın battıktan sonra çıkan rapalaları kullanabilirsiniz. Ve sabahleyin kullanıyorsanız beyaz, kırmızı kafa, şu gördüğünüz turuncu renkler, yeşil renkler, her türlü bütün bu renkler turna balığının balıkçılığında rahatlıkla kullanabileceğiniz sahteler. Şimdi bunu attıktan sonra yavaş yavaş çekeceğiz. Şimdi deniyoruz. Şimdi bakın böyle ağaç dalları düşmüş. Genelde balıklar bunların arasında saklanmayı seviyor. Yani zor yerlerde çıkıyor. Şimdi sevgili eşim attı. Düştü. Düşmesiyle vurması bir oluyor burada.
Evet, geliyor.
Evet.
Bu sefer geliyor.
Günün en büyük balığı şu anda. Yani şu anda rekor burada. Trofe diye biz bunu tanımlıyoruz. Trofemiz. Tabii bunları yakalayıp salıyoruz. Esen Hanım yakaladınız.
Atıyoruz.
Gitti. Turna balığı böyle otların içinde kalmış suları seviyor. Böyle hafif yaklaşacaksınız. Atıp yavaş yavaş çekeceksiniz. Eğer arasında küçük balıkları yemek için hazırda bir turna varsa gelecektir. Şimdi turna balığı akşam üzeri çıkar dedik. Şimdi şöyle bir ince bir detay var. Bakın suyu gördüğünüz ne kadar temiz, berrak. Ee, baktığınız zaman da yirmi dokuz Nisan bugün iki bin yirmi bir dolunay var. Yaklaşık iki üç gündür. Normal şartlarda turna balığı için en iyi zaman dolunayın, yani ayın hiç olmadığı zamandır. Çünkü neden? Bu balık böyle temiz sularda böyle akşamları avlanabiliyor. Avlandığı zaman da biraz isteksiz oluyor. Yani düşünün, bütün gece avlanmış, yani yemeğini yemiş. Biraz daha isteksiz oluyor. Yani balık çıkma ihtimali sabahleyin yüzde yüz ise akşamleyin yüzde yetmiş beş ise normal şartlar altında. Bu dolunay olduğu zaman bu ihtimal yüzde elliye düşüyor. Şu anda bir şansımızı denemeye çalışıyoruz. Evet, bakın bir tane yakaladı. Evet, bir tane balıkçı arkadaş vardı. Şuradan çok güzel balık yakaladı şu anda. Çekiyor. Doğru yerde.
Evet. Umarım bize de kısmet düşer. Esin Hanım atmaya devam edin. Bence yakalayacağız. Tam saati şu anda.
Biraz daha o tarafa doğru.
Evet. Biraz da balığın çıktığı tarafa doğru atıyoruz şu anda. Her balıkçının yaptığı şeydir bu. Genelde bir balığı yakaladı mı herkes o tarafa doğru <laughs> yavaş yavaş kayar. Şu anda biz de biz de şansımızı deneyeceğiz. Tekrardan merhabalar. Bugün turna avında sizlerleydik. E, bugün turna yakalayamadık. Yanımızdaki balıkçı arkadaşımız e, üç beş tane kadar yakaladı. Bizim biraz uzağımızdaydı. E, biz de elimizden geleni yaptık. Balık işi biraz tabii daha şans işi. Biz e, bu videoda turna balığının nasıl yapıldığını, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, ne gibi yemlerin kullanıldığını e, sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.